Üf, Mesut ben diyorum ki daha çok geç olmadan şimdi gidelim.
E tamam ben de onu diyorum işte, daha çok geç olmadan gidelim. Hadi çocuklar kalkın gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bir baba olarak sesimi değiştirdim. Umarım seversiniz. Bundan sonra bu sesi kullanacağım. Neyse hadi artık bunlar bizi ilgilendirmez. Hadi çocuklar kalkın, geç kaldık zaten.
Ya baba ben gelmek istemiyorum. Aa, ne demek gelmek istemiyorum canım, işimiz var çarşıda, gitmek zorundayız. Ya anne gelmeyeceğim dedim. Hem bak eğer gelmezsen seni evde tek bırakırız ona göre. Evde tek başıma. Bana uyar. Hayır canım, sen daha çocuksun, nasıl evde tek başına kalacaksın? Ya anne evde tek başıma kalabilirim. Kalamazsın dedim. Kalabilirim. Kalamazsın dedim, bitti. Ne yapacağız biz bu çocuğu ya? Heh, buldum. Ege oğlum o zaman sen abinle birlikte evde tek başına kalacaksın. Ne? Ama anne ben gelmek istiyorum. Sus. Kardeşin evde kalmak istiyormuş. Onunla kalacaksın sen de. Ege senin yapacağın işin ben var ya şimdi. Ben... Neyse Mesut o zaman hadi biz gidelim mi?
E hadi o zaman gidelim, görüşürüz çocuklar.
Tamam o zaman hadi görüşürüz çocuklar. İyi hadi görüşürüz. Bak senin yüzünden var ya evde ikimiz tek başımıza kaldık. Bakalım ne olacak ya? Niye ya? Bence çok eğleneceğiz. Haydi! Allah'ım sen bana sabır ver ya. Daha bu ilk baştan başladı. Ege dur daha ilk başta. Hop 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 hop. Bu ne? Buna basınca ne oluyor? Peki bu ne? Dokunma ona, dokunma, bozacaksın. Dokunacağım. Bu ne? Ha, bu ne? Al işte ya, ben sana bozacaksın demedim mi? Ama abi bilerek yapmadım ki ya. <laughs> Tamam. Kaldır şunu bari de anlamasınlar. Tamam. Ve şimdi de benle gel hadi. Tamam. Geldim, ne oldu? Sen şimdi beni burada bekle, ben hemen geleceğim, tamam mı? Hı, tamam. Şimdi birazcık meyve alalım. Umarım bu meyveleri yedikten sonra susar ya. Yoksa annemle babam beni mahvedecek. Her yeri dağıtacak bu. Biraz şöyle şeftali falan alalım işte. Ege gel bak sana meyve getirdim. Hayret, ilk defa tek başına kalınca bir yaramazlık yapmadın. Meyve meyve meyve. Ama bir dakika, meyve için bir şartım var sana. Ne şartıymış o? Ben sana şimdi bu meyveyi vereceğim ama sen de bugün uslu uslu duracaksın, hiç yaramazlık yapmayacaksın, tamam mı? Tamam. Bak söz ver. Söz veriyorum. İyi tamam hadi al bakalım meyveni. Uuu, meyve meyve meyve. Yavaş ye yavaş. Ay iyi misin, iyi misin? Allah bayıldı.
Annemin telefonun üstüne düşmüş bir de. Hem Ege bayıldı hem annemin telefonu kırıldı mı? Ne oldu ben hiç anlamadım Ege. Ne oldu abi? Çok güzel rol yaptım değil mi? <gasps> Aynen aynen çok güzel rol yaptın ya. Telefonu kırmışsın bir de annemin telefonu. Ne? Hayır ya. Annem beni öldürecek. Ha evet annem zaten seni öldürecek. Senin yüzünden beni de öldürecek. <laughs> Ege. Allah'ım sen bana sabır ver. Tamam artık ne yapacağımı iyi biliyorum. Zaten telefonu kırdı. Telefonla arayamıyoruz. Tablete geçtik biz de. Hadi Hüseyin hadi aç lütfen lazımsın aç. Heh, Hüseyin bak şimdi hemen hızlıca bizim eve geliyorsun. Hadi hemen hızlı. Hı? Kimi aradın ki şimdi? Heh, geldiğinde görürsün canım. Selam ben Hüseyin. Tom Bey'i izleyen tanır zaten beni. Nerede o küçük velet? Heh, o küçük velet burada. Sabahtan beri ömrümü yedi. Ben de seni çağırdım artık. Bak ben anneme 100 kere dedim. Beni bununla tek bırakma diye. Benim sözümü dinlemedi ki. Heh, demek ömrünü yedi ya. Hiç merak etme. Al bakalım. Kör oldum. Hüseyin sen fazla abartmadın mı? Çocuğu kör ettin resmen. Merak etme canım, hiçbir şey olmaz. Üstüne denediğim ilk kişi değil herhalde. Bence bir şey olur, çocuğu kör ettin ama niye canım, sonuçta senin sabahtan beri ömrünü yememiş mi? Bence az bile yaptım. Sabahtan beri ömrümü yedi de senin de böyle yapmana hiç gerek yoktu bence. Vardı canım, vardı. Neyse Hüseyin boş ver. Şimdi sen benimle gel hadi. Peki madem. Ne oldu? Şimdi bizim bir şekilde bu Ege'yi tutmamız lazım. Yoksa bu var ya öyle şeyler yapar ki annem beni öldürür. Bir şeyler yapmamız lazım. Orasını bana bırak. Sende parfüm falan var mı? Parfüm var ama bunlar çok etkili. Göze falan gelirse gözü kör edebilir. İstersen al. Tamam işte daha iyi. Ben ne yapacağımı iyi biliyorum. Hadi gel benimle. Tamam. Umarım gene gözüne sıkmazsın ya. Egeciğim az önceki kolonya işe yaramadı galiba. Peki ya bu? Bu sefer gerçekten kör oldu. Her yer karanlık. Hüseyin ne yapıyorsun? Bu sefer gerçekten kör ettin. Ege bu kaç?
Göremiyorum ki, o 5 mi? Al işte çocuk göremiyor, sen ne yaptın ya? Merak etme canım, bir saate geçer. Ya geçmezse bu çocuk böyle hep kör kalırsa ne olacak? Yok canım, abartma istersen, geçer.
Vay, burası da ne kadar güzel bir evmiş böyle. Girsem mi acaba? Ama nasıl gireceğim ki? Vay be. Balkonla burası arasında çok az bir fark var. Bence en iyisi balkondan atlayayım. Heh, sonunda geldim ve zor da olsa geldim bir şekilde. Acaba evde kimse yok mudur ki? Bir dakika bakayım ben. Oha, hepsi burada.
Ama ben anneme dedim beni bununla tek bırakma diye. Al işte bunlar da geldi başımıza.
Benim bir şekilde buradan oraya geçmem lazım. Şimdi. Evet, başardım sonunda. Onlar hala burada enayiler. Bilmiyorlar benim burada olduğumu.
Zaten biri de bizi izliyormuş gibi bir his var içimde. Çünkü sesler gelip duruyor zaten ya. Ne yapacağız biz şimdi? Üf canım, kim bizi izleyecek ya? Sen de zaten saçma sapan şeylere inanıp duruyorsun. Hüseyin benimle gel çabuk. Ege sen burada kalıyorsun, bizi bekle. Gel. Peki madem geleyim.
Aha, galiba odaya geçtiler. Evet, ben kaldım bir de küçük velet. Geçeyim o zaman içeriye. Küçük veleti zaten ne yapmışlar? Kör olmuş çocuk. Geçeyim ben. Kapıları kapalı. Yes be, küçük velet usludur.
Sen de kimsin?
Sus sus. Bende çok korkunç bir kağıt var. Bunu acaba nereye koyabilirim? Bir bakayım ben. <laughs> Kağıdı şuraya koyayım ben neyse. Şöyle çok güzel gözükmüyor burada. Artık bunu görürlerse ne olur hiç bilmiyorum ben. Hadi o zaman ben içeri geçeyim. Şimdi gelirler yoksa. Ve evet, orada işim bitti artık. Annesiyle babası bunu görünce ne yapar bilmiyorum oğlum. Hadi ben geçiyorum.
<laughs> Vay be Hüseyin, sen de çok garipsin var ya. Yani ne bekliyordun ki benden ya? <laughs> Tabii senden bir şey beklemiyordum ama bu kadar da kağıt sesi geldi altımdan. Aha, kağıt buldum burada. Bittiniz. Ha ha ha, korkunç adam yazdı. Bunu kim yazmış olabilir ki? Bu evde mutlaka biri olmalı. Üf, canım korkunç adam diye bir şey yok ya. Korkunç adam diye bir şey yok. Ama onu oraya koyan kim? Ya da kim olabilir ki? Şimdi bu evde mutlaka biri olmalı. Yoksa onu kim koyabilir ki? Ben biliyorum, biri geldi buraya. Bana usludur küçük velet falan dedi. E kimdi, görebildin mi? Ben nasıl görüyorum, Hüseyin abi beni kör etti ya. Hayda, doğru. Bir dakika. Bir şey deniyorum.
Vay! Gözüm açıldı. İyileştim. Çok şükür, çok şükür. Canım bak ben sana demedim mi bir saate iyileşir diye, bir saat bile sürmedi. Ha iyi iyi canım ama bak dikkat edin, evde mutlaka biri var.
Çok güzel, artık buraya korkunç kağıt koyduğumuza göre artık benim burada işim biter. Ben şimdi diğer evlere de gideyim, orada da koyayım böyle korkunç kağıt.
Canım ne olacak ya, en fazla biridir. Ben senin gibi korkak değilim bu arada. Bunu da hatırlatayım. Neyse benim burada işim biter. Hadi görüşürüz. İyi, iyi tamam hadi görüşürüz. İyi misin şu anda? Gözün iyi mi? Bak annemler gelebilir az sonra. Bak iyileş, ne olur iyileş. Hı hı, şu anda iyiyim, iyileştim. Annemler ne zaman gelecek ya? Ay vallahi geldik sonunda ya. Ne kadar yorucuydu. Zaten benim telefona bir mesaj gelmiş herhalde. Onu kontrol etmeye gideyim ya.
Oo, burası niye o kadar sıcak ya? Şu şeyi açayım ben. Şunu açalım ya. Bu arada merhaba çocuklar, ben çok sıcak diye bunu direkt açmak istiyorum.
Merhaba çocuklar, telefon, telefon, telefon.
Çok sıcak ya. Şunu tutayım şöyle. Şu. Bu niye böyle ya? Çalışıp duruyor. Niye böyle az çalışıyor bu? Şimdi de hiç çalışmıyor. Hı? Bu biraz çalışıp duruyor. Çocuklar kim bozdu bunu?
Baba onu Ege bozdu. Mesaj geldi mi ki? Geldi mi? Bu telefonu kim kırdı? Anne telefonunu Ege kırdı.
Ege!
Galiba şimdi bittim. Anne sana bir şey daha vermem lazım. Al bak kağıt, içinde ne yazıyor bir bak. Ver bir bakayım. Bittiniz. Ha ha ha. Korkunç adamın ay bana bir şey oluyor.